Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Ben maça girmiştim hatta birazcık kill falan aldım. Adamların azalmasını bekledim. Öyle sıkıntılı oluyor biraz. Evet, şöyle başladık hatta biz şimdiden arkadaşlar. Bakalım araba bulacağız mı? Adam öldüreceğiz mi? Zaten şurada bir tane adama troll yaptım arkadaşlar. Adamı bayılttım, sonra yine kaldırdım. Çok güzel trolledik onu. Ama şu an bizim başka işlerimiz de var. Tamam bakalım. Burada arkadaşlar. Hemen arkadaşlar canımızı dolduralım. 16. Evet arkadaşlar bakalım. Canımız da fullendi. O zaman devam ediyoruz. Adamları öldürüyoruz yani.
6 dakikam var.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım kim kazanacak? Allah Allah. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Biri bize çok güzel. Helal. Arkadaşlar biz onu görmedik mi? Oğlum bak sana tek atı. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bakalım inşallah ölmeyiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an maçımıza. Bakalım arkadaşlar çok iyiyiz.
Güneş yok.
Mesela şu an hatta adamın 3 kilimiz oldu. Şunu da alalım bakalım. Arkadaşlar adamda M416 var, onu aldım. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Bakalım ya hangisi M416? Tamam, bu M4, bunu atıyorum arkadaşlar. Şunu alıyorum. Şunu. Evet arkadaşlar. Bir de şu palayı alalım. Bakalım kim sıkıyor bize. Arkadaşlar biri bize sıkıyor ama yeni. Hayırdır lan? Evet. Arkadaşlar yeni mezarcı biziz. Diğerleri eskide kaldı. Biz artık yeni mezarcıyız arkadaşlar. Evet ben tek. O zaman arkadaşlar bir videonun lafını koyuyorum buraya. Ben tek, siz hepiniz. Var mıydı biriniz? Varsa gelirse biz yeneriz. Ama bölgeye yeniliriz arkadaşlar. <laughs> Kaç. Keşke arabayı patlatmasaydım. Hayır arkadaşlar bölge geliyor. Evet arkadaşlar hayır bölge geldi. Olamaz. Kendimi patlatırım burada.
Lan. Hayır. Ona Lamborghini'yi bulmuştum ben video dışında. Tamam hemen kullan kullan kullan. Azalmasına daha 2 dakika var. Kullan kullan kullan, çıkarız hemen. Kullan çıkarız. Çıktık. Hemen kullanalım. Ya da yeter ya. Arkadaşlar ben bu Lamborghini'yi alamıyorum. Video dışında almaya çalıştım, alamadım. Ve o yüzden şimdi onu patlatacağım. Lan ben buraya mı attım? Benim de canım gitti. Abi ben seni alayım şuradan. Alamıyor muyum? O zaman zaman kaybetmemeliyim. Az kaldı çünkü bölgeyi küçültmesine. Abi beni de alsana ya. Arkadaşlar bir şey yapacağım hemen. Şu kaskı atıyorum arkadaşlar. Hadi be, bunun şapkasını unutmuşum. Kaskı atıp şapkasını takacaktım. Lan araba yok mu hiç? Arkadaşlar genelde araba olurdu. Bir yandan da koşarken şöyle arkaya bakalım. Tamam hadi. Son 10 saniye kaldı arkadaşlar. 10 saniye sonra GG oluyoruz. Yani geberiyoruz. Geberiyoruz. Altını çiziyoruz. Aa, bir dakika daha varmış. Bu ikişer ikişer mi dolduruyor mermileri? Hay ben böyle şansım arkadaşlar. Araba, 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 araba. Ben video dışında arkadaşlar bir tane benzin almıştım o. Eğer araba benzini biterse o benzini takarım zaten. Evet. M400'ümüzü <laughs> alalım. Allah Allah dedi genci Osman. Bakalım. Hayır. Ya bir de şimdi köprüyü mü bulacağım ben arkadaşlar ya? Yani ya ölüm yakalım diyorsun abisi. Yani şu an ortaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tam ortaya hesaplayayım. Oho, biz çok kötü yere gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya koysak mesela. Aynen oraya gideceğiz. Tam ortaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hayır. Ortaya doğru gitmeden önce şu köprüden geçmeliyim. Hayır, biz nane yedik. Turboya bas, turbo turbo turbo.
11. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hızlı hızlı hızlı, seri seri seri. Çok seri olmalıyız. Seri olmazsak GG oluruz. Yani ya seri ya GG. Diyorsun. Evet diyorum. Ama beni geri alma bak. Bu ne biçim bak. Adam bildiğiniz beni geri alıyor arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar. Çok hızlı. Turboyla gidiyorum şu an. Çok hızlıyım. Hazır mısınız arkadaşlar? Aa, oha oha ayı oha. Hayır. Abi. Ya böyle ölemeyiz, hayır. Hayır ya, böyle ölemem. Ben ne yapacağım ya? Böyle ölemem ama. Hayır, yardıma gel. Geliyor, geliyor. Koş. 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 Abi. Gel gel gel. Sakın sen de arabadan atlama bak, sen de ölürsün. Lan yardım et. Oh. Allah razı olsun. Abi. Allah razı olsun senden. Abi. Vurma ba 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 ba. Oga be. Kanka bekle, ben de bineceğim. Allah'ım bindim. Tamam devam et şimdi, ben geleceğim zaten, şu canım da olsun biraz. Bak sakın sağlı sollu yapma bak, birine çarparsın, oradan yere falan devriliriz. Araba da gider. GG oluruz yani arkadaşlar. GG. Harbiden GG oluruz. Tamam yeter bu kadar ya. Tamam içeri gir şimdi. Lan içeri gir. Lan sürsene oğlum. Lan sür. Sür bak. Arkadaşlar bu sürmüyor mu? Ben sürerim lan. Bin. Allah belanı versin senin ya.
Lan oğlum. Yürü git lan, ben sürüyorum gidiyorum, bana ne. İn lan. Umurumda değilsiniz şu an. Siz beni çok kötü durumda kaldım ben. Evet şu an. Dur. Bir daha öyle inmeyeyim yoksa GG olurum arkadaşlar. Ben GG olurum. G G G G G G G G G G. Evet arkadaşlar, bindik. Burada arkadaşlar bu videonun sonuna, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada videoyu bitirmeden önce size bir hareket etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bir hareket yapmak istiyorum ki şöyle olsun. Bım. Uy, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ya. Keşke mezarcının moduna girsek. Barış G'nin. Lan kendimi öldüreceğim. Ah! Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.